Bir örtümüz var. Yastık sayısı sanıyorum fazla. bir, iki, üç, dört. dört tane yastık var burada. Nevresim takımları var. Onları da sayalım. Bir takım ve ikinci takım var burada. Sanıyorum bunlar çeyizden. Açıklamasını da öyle yapacağını düşünüyorum. Çeyizden geldi diyeceğini düşünüyorum. Dört yastık eklemiştim buraya ama burada birkaç tane daha var sanıyorum. Beş, altı. Az önce çıkardığım nevresim takımlarının yorganları olduğunu düşündüğüm bir. İki tane yorgan takımı var.
Maşallah Handan Hanım uç noktadaki eşyalara kadar itinayla bakıyor. Yine ne buldunuz Handan Hanım?
Burada bir kıyafet buldum. Bakalım bu nedir? Belki kış için saklanmış olabilir diye düşünüyorum. Kaşe bir kaban çünkü. Dolabındaki kabanlarını sayarken bunu da ekleyeceğim muhakkak. Burada bir yorgan daha var. Şu an üç yorganımız var. Eğer bir yorgan daha bulursam fazla gelebilir ki buldum şu an. Çeyizden gelen bir yorgan bence bu. Bu yorganlar artık kullanılmıyor. Çünkü bunların kılıfları yıkanmıyor diye biliyorum. Sökmesi, takması e, problem oluyor. Sanki bu yorgan ım, hediye edilebilirdi, ihtiyacı olan birine verilebilirdi gibi düşünüyorum. Bakıyorum Ayşe Hanım bu konuda ne düşünecek?
Handan Hanım bazanın altındaki fazla yorganları ayırırken bir oraya bir buraya tüm bazayı detaylıca inceliyor. Açılmayan poşet kaldı mı Handan Hanım?
Burada bir poşet daha var. Burada bir perde tutacağı görüyorum. Ve Ayşe Hanım'a sormak istediğim fon perde tutacaklarının fon perdesini buldum. Bunu da o zaman kullanıp kullanmayacağını Ayşe Hanım'a sormak istiyorum. En çok merak ettiğim hurca geldik şimdi. Eyvah eyvah. <laughs> Bu kadar yorganın yanında bu kadar sıcak tutacak kalın battaniyeye gerçekten ihtiyaç var mı? Bence ya yorganlar fazla ya bu kalın battaniyeler fazla. Bu iki battaniyeyi de almak istiyorum içeriye. Bunları da Ayşe Hanım'a soracağım. Şurada bir poşet daha kaldı. Sanıyorum bu Ayşe Hanım'ın bindallısı. Şimdi gardıroba geçmeden önce ben bunları da ayırıyorum. Ayşe Hanım'la bunları soralım.